Dayı biz gene nereye düştük amına koyayım? Lan bu kim lan? Lan Efe lan! Efe! Kapıdan geçemedim. Lan Efe lan Efe lan!
Lan biz lan Tayfun.
Aga biz neredeyiz?
Lan biz neredeyiz? En son hatırladığım şey 59 90 san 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 san.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Otistik Tayfun'la beraber Poison, a Minecraft horror map oynayacağız arkadaşlar. Bu kaçıncı kayıttı lan? Deneme 999. Gelin bir tutorial'ı inceleyelim. Bura neymiş? <clears throat> Biraz sıkışık orası.
<laughs> Götünü sığmıyor.
Biraz. Enter using shift cabin. Kabinmiş bu. İçeriye mesela deneme yapalım.
Oo. Allah Allah, nerede bu, nereye gitti? Yok oldu ya. Tabii.
İletişim şeyi. Kapı anahtarıymış. Ne güzel bir anahtar deliği. Bu da kamera. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Burada da orospu çocukları toplanır. Tayfun seni koymayı unutmuşlar lan. İşte tam olsun.
Geçtim şuraya.
Tı tı tırı tırı tırı.
Heh.
Başkanlar ortada duruyor değil mi? <laughs> Easy. Oğlum biz ne easy'si?
Hard hard. Hard oğlum. Ne hard ya bu, hard ya.
Hard hard yazıyor. Doğru doğru hard yazıyor.
Evet oğlum, hard geçeceğim ne?
Oku.
Şimdi diyor ki burada multiplayer diyor.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Diyor ki oyunu şeyde oynayın. Adventure'da oynayın yani. Macera modunda oynayın diyor.
Adventure'dayız zaten, bir şey kıramıyoruz.
Ya evet.
<laughs> Yok yok, bir şey yok.
<clears throat> Diyor ki kaynak paketiyle oynayın. Zaten oynuyoruz. <laughs>
Heh, bak kaynak paketimiz de var.
Şimdi bak diyor ki burada müzik bunda müzikleri kapatın diyor. Ki görüş çankımız yani görüş alanımız 10 olsun diyor. Yani %10 görelim çank olarak.
Şu an nah yaparsın %10. 5 FPS. <laughs> 5 FPS merhaba.
Parlaklığımız açma açma.
Şöyle hard'ı seçelim, bak hard'ı seçiyoruz.
<laughs> FPS düşür.
Hard gördüğün gibi.
Hard oğlum, hard tabii ki de hard.
Hard hard. Oh, çok zorlu bir şey.
Hadi hazır mısın?
Hazırım ama bir adventure'e geçeyim. Bu niye olmuyor biliyor musun? Buraya bastık ya bir kere.
Biliyorum.
Sus sus sus. Şşş.
Bir şey olmuyor şu anda. Hiçbir şey olmuyor şu anda. Şu anda bir şey olmuyor. Burayı görmüyorsunuz şu an siz. Aa ne oluyor lan? Aa hile var. Aa oyunda Allah Allah. Hindistan
Heh.
Hoş geldiniz. Niye boş geldiniz?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bunu da okuyalım. Küçük şeyler büyük şeyler yapabilir diyor. İnsanlar neden haftalardır bunu konuşuyor diyor. Hikayelerde geçen bir adam. Onun adı bu şekilde bilinir filan herhalde. The Smiling Man. Gülümseyen adam. He isn't a very strange villager.
Oo, şimdi bize bir
Çok yabancı bir köylü. Çok iyi bir hunter demek ve skillful tamer.
Hunter avcı.
Hunter çok iyi bir avcı ve çok iyi bir eğiticiyim. Antik bir evde tek başına kalıyormuş.
Anneciğim videodayım. Yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
<clears throat> Kendi başına antik bir evde yaşıyormuş. Ormanda yaşıyormuş bir de. Never came back. Bir köylü oraya gitmiş ve geri gelmeyecekmiş. Ormanda kaybettik diyor. Arkasında smiling gülümseyen adam vardı. Ona ne olduğunu hiç kimse bilmiyor falan herhalde. Sen ne geziyorsun orada, beni korkuttun küçük <clears throat> küçük bir teknik aksaklık olmuş arkadaşlar. Tekrardan buradayım.
Tıt tıt tıt.
Evet gel yavaş yavaş.
Oo.
Gel ayrılıyoruz abisi.
Tamam sonra. Ha ne? Hayır hayır.
Önce sol, önce sol. Bir ev var kanka.
Tak tak tak.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Tak tak tak.
Ben kayıp ilanı var baksana be. Abi.
Ova. Kim bu?
<laughs> Lan bu Süleyman abi değil mi?
Mahmut amca.
Süleyman abi, Süleyman abi kaçırmışlar.
Aa, bir Süleyman abi. Selamünaleyküm.
Bakalım ne olacak, nerede?
Aa burada bir şey var.
Al. O.
Oba. Her şey aldı.
Gel.
Lan oyun öldü.
Hello motherfucker.
Süleyman abi. O köylü ne lan öyle?
Abi Süleyman.
Gel gel şu eve gir bakayım.
Abi Süleyman.
Abi Süleyman abi mi o? Lan gel gel, tanıyorum ben Süleyman abi, bir şey yapma.
Abi Süleyman. Ya abi Süleyman abi.
Süleyman abi, Süleyman abi ekmişler.
<laughs> Gel gel buradan.
Gel burada ev var. Yıkılmış.
Nerede ya? Olmuş herhalde.
Onun eve ne olmuş lan?
Abi hadi burada bir yer var.
Ben bir şeyleri kırabiliyorum bu arada.
Ah be Süleyman abi.
Şu an geçtim. He?
Geri zeka. Hadi 20 zeka.
Abi. Gel gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim. O ne?
Selamun
Aa Mahmut abi.
360 attım seni görmek için. Lan Mahmut abi iyi misin? Mahmut abi de öpmüşler.
Abi Mahmut.
Yer sikilmiş.
Şarkı duyuyor mu? <gasps> Ne?
Han. Oy adamları geçirmiş, şişe dizmiş adamları. Oy.
Abo.
Abo.
Galiba adam asmacı oynuyormuş, pardon.
Adam asma çok oynamış. Oo. Adam göl yapmış ya.
Oo.
Aa Tayfun bak.
Adam asmacı.
Adamın geçirdiği çubuklar burada lan. Çöp şişi burada adamın. Ocaklarda kömür var.
Ay, yemek pişir.
Pişiriyorum pişiriyorum. Arkadaşlar yenisini 9 like'a çekiyor muyuz?
Olur.
Olur yeriz yeriz. Lan şu kapıyı açıp açıp durma lan.
Tak tak tak.
Yemeklerim de pişiyor. Oh bir bu ormanda biraz ürkütücü ama.
Tak tak tak.
Lan yoksa.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that.
Abi un var mıydı ya?
Kardeşim bakayım bir. Amına koydum seni. Un kalmamış kardeşim, yok bende.
<laughs> Ha, tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Abi bu orman çok korkunç. Allah'tan
<laughs> Abi sen tuz var mıydı ya?
Ne? Tuz mu yüzecek ben. <laughs> Hadi gidelim. Çok korktum. Kapat şu kapıyı.
Şeye gidelim hani bir tane daha yol vardı ya hani. Vardı ya geride.
Gel devam edelim ya. Boş ver. Oyunun sonunda bakarız ona. Of korktum lan. Şöyle dümdüz geliyordu bir anda böyle ekranı full kapladı. Gel gel. <clears throat> Yeni yer.
Hadi bakalım.
Işık var. Mallar buradan. Oy çöp şişler.
Oba o.
<laughs> O abi çöp şiş yapmış. Adam o saksıya koymuş lan. Ev var lan. Ev var. Kapı.
Burada ev var.
Aa, kapıyı açacağız kapıyı.
Aa şuradaki ev var.
Neredesin? Heh.
Şuradaki ev. Aha sandık var. <gasps> Ben ne buldum?
Topla o zaman. Ne buldun? Tayfun buradan sonra gidiyor lan, gel bakalım.
Bak bende ne var? Bende.
Lootladın mı onu peki?
Yo.
Lootla al al, kemikleri ben aldım. Sana veririm.
Yani ben köpeğim değil mi?
O easter egg buradaydı bu arada.
Oha.
Evet bak burada. Shrek easter egg arkadaşlar. Bu map'i bitirince bunu oynayabiliyoruz.
Şirin evi.
Bunu oynarız map'i bitirince. 2-3 bölüm sonra. Gel abi biz işimize dönelim. Şimdi anahtar bulacağız değil mi?
Evet de o nerede işte?
Sanki yerini hiç bilmiyormuşuz gibi değil mi?
Nerede o ya?
Vay ya. Son dakika. Şok şok şok. Disney Plus, Netflix, Sen Blue TV, Amazon Prime, Optimus Prime. Almak için oynamıştık. Arkadaşlar map'i sadece kayıt almak için. Arkadaşlar map'i sadece kayıt almak için oynamıştık. Yani sadece eve girdiğimiz kısmına kadar oynadık. Sonrasını biz de oynamadık. Birinci de olsun. Şok Şok Plus, Optimus Prime, Amazon Prime, Exxen Blue TV, arka saydırma nokta nokta gov tr nokta. Allah Allah, anahtar nerede?
Allah Allah.
Lan orada bir şey var lan. Ha yıkık ev varmış.
Nerede la?
Tamam ben de bir şey sanmıştım.
Aa ya bak çaldı hemen.
Anahtarı bulduk. Allah Allah. Abi adam çöp şişe dizmiş yine.
Abi ne olacak acaba?
Koyuyorum bunu.
Koy koy.
Aman. Ses yapmayın dedi. O zaman ses yapalım.
Evet.
<laughs> İbneliğine. Lan orada biri var lan.
Gel. Ya yürü git gel şuraya işte ya.
Eve mi gireceğiz? Aa zil var. Basalım mı? <laughs> Sikecek bizi, geliyor.
Aha.
Benim telefon çalıyor.
Mal. Ananı Koş dedi.
O ne lan öyle? Kaç kaç kaç. La kaçsana la kaç kaç kaç.
Lan geliyor.
Ben tuzağa düştüm.
Sesini duydum, geliyor. Kanka. Lan nasıl geleceğim?
Atlayayım Efe. Atlayayım.
Ha sesini duydum.
Aha.
Lan o ne?
O ne oğlum öyle?
Uzaktan bir şey geliyor bana jump. Abi çok iyi yapmışlar. Atlayacak belli oldu.
Tabii ki de. Loading.
Bu ne lan? Loading diyor bana.
God luck.
Oy tipe bak. Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Osturdu herhalde.
Aha. <laughs> Osuruyor.
Aa elim geldi benim. Heh geldik. Aa Chapter 2 The House.
Biz oğlum biz.
Tayfun. Bu sadece bir korku map'i, mob değil ama pardon mod değil. Bak yürüme sesi geliyor.
Tabii ki de.
E biz nasıl çıkacağız? Sesin öyle bir geldi ki.
<laughs>
<laughs> Ah tahta balta var. Etleri al.
Oh yemek.
Diary diyor. Bu kimin lan? Diary 1. Yazar Doktor Viper Babst. Dear Unknown Reader. My name is Victor. Arkadaşlar özet geçeceğim. Burada kısaca diyor ki bunu kim okuyorsa benim adım Victor. Evil Behemoth'un 20 yıldır doktoruyum. O avlanmayı sever ve antik bir evde yaşar. Ondan uzak durun tarzı şeyler söylüyor arkadaşlar. O zaman videoya devam edebiliriz. Yıllardır kaçmaya çalışıyordu diyor. The boiler room is the only exit. Tek çıkış boiler room'daymış kanka. Boiler room'u bulmamız lazım.
Hı hı.
Geçtim. Ne diyor? Open 6 valves before switch on the main valve. Kapıları falan açacağız. Diyor ki yani adam böyle kaçabilirsiniz bunun evine düştüyseniz diyor. Yoksa sizi götünüzden avlayabilir.
Ayda götünden ağlamasın ama.
Pancar çorbası var, içelim mi lan? Baltamı çektim abi ben.
Kırdım çektim ben de.
Geçelim gel, bunları biliyorduk.
Kanka şu şey ne? Tuş ne?
Açalım mı?
Ben açayım mı? Hadi ya şerefsiz.
Torture Chamber. Aa, şeyde yazan. Dairede yazan. Yazıyordu bunda. Parlaklığın kaç? Parlaklığı ben biraz düşüreceğim. Gerçekçi olmuyor.
Ben
30'a düşürdüm ben.
de 30'a düşüreyim o zaman.
Yanına geliyorum.
Kanka burada bir şey var. Gel.
Heh, ne oldu?
Gel. Şunlar ne? Açalım mı?
Bu ne? Açılmıyor ki oğlum.
Aa kanka bunun açılıyor. Oha.
Oha, al al bunları.
Behemoth Bear.
Behemoth yazıyordu bak. Behemoth ayısı diyor.
Kanka içki bear diyor, içki.
Yavaşlık, madenci yorgunluğu, bulantı.
Kanka şuna baksana, belimdekine baksana bir.
İçki mi içiyormuş bu?
Kanka elimdekine baksana.
Bakayım. O tahta kılıcı da al lan.
Ok da buldum.
Benimki 7 saldırı hasarı biliyor musun? Baya fazla.
Harbi mi? Benimkisi 4.
Gel abi biraz keşfedelim ya. Kemikleri canavara veririz belki, o yüzden alıyorum.
<laughs> Oğlum bu ne? Şuna baksana bir.
Aklıma mükemmel bir şey geldi, bir dakika. Benim bir crafting table'a ihtiyacım var ama.
Zaman Minecraft oynuyoruz.
Bu bizi acaba şeyde bulabiliyor mu? O da var ya. Bu ne lan?
Aga burada bir şalter var ama.
Aç aç, her gördüğünü aç oğlum, ciddiyim. Bu ne? Aa lan! Aa, doktor onu buraya hapsediyor ve onu şey yapıyor, gaz veriyor ona.
Aa şey bu. Gaz veriyor. Yok gaz değil oğlum, şey bu.
Evet evet.
Yıldırım işte. Aman elektrik. Heh.
Elektrik çarptırıyor, evet işte elektrik şeyi.
Kanka artık gitsek mi?
Bu ne? Bu ne lan?
Oğlum gerçek hayatta şu an yıldırım çakıyor ha.
Valla benim burada çakmıyor abicim.
Oho.
İstanbul'da çakıyorsa benim burada çakmıyordur. Gel bir keşfedelim biraz.
Hacı burada, aha burada varil var. Burada varil var.
Bir şeyler var mı?
Al al varilleri al.
Kemikleri al ya. Bu adam içki içiyormuş demek ki.
Kemikleri ne yapacaksın oğlum? Gel gel. <gasps> Aha buraya gel.
Bir dakika dur. Ne oldu?
Lan Mahmut abi.
Lan Mahmut abi tekrar dirilmiş ama. Mahmut abi değil o, gel gel. O seni gel.
Kanka Mahmut abi korkuyor bu. Kanka şu ne? Oha.
Lan adamın kardeşine benziyor.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel?
Kanka o ne öyle?
Gel, kamera odası var, gel.
Security room. Cam 6.
Aha, kamerayı izliyorum şu an.
Aa nereye gittin lan?
Ben kamera izliyorum şu an.
Harbi mi? Dur ben de izleyeyim bir.
Kamera 1. Gel sen de izle bak. Şuraya, şunun üstüne geç sarının.
Geçtim. Oo.
Kamera mekaniği var, çok iyi.
Kanka gidek mi artık buradan?
Buradan gidelim ya, evet.
Kanka şalter çekeyim mi?
Hangisini? Çekme mal, adamlar dışarıya çık. Altta bir yer var, girelim mi?
Selamun aleyküm.
<gasps> Ah!
Üstte var ama.
Tayfun burada.
<gasps> Onun.
Gelme, gelme, git. Hoş, hoş.
Ben tekrar doğdum.
Ben öldüm. Aa, ben doğdum. Neredeyim ben?
Tayfun gel gel.
Aa, buradayız.
Altta bekliyormuş o. Buradan geçemiyor lan o.
Değil mi?
Yavaşça geçelim, sus sus. Çık. Adam nerede gördün mü sen?
Adam en son kapının...
<gasps> Geç geç, delikten geç.
<gasps>
Delikten geç. Burada. Dur geçemiyor.
Kanka bu öcü...
Lan vurma, bağırıyor.
Kanka dur, döv döv.
Arkadaşlar kısaca bu neyi diyor belirsiz yaratık asla hiçbir şekilde ölmüyor. Bu sadece ses duymayınca uzaklaşıyor. O yüzden sizi biraz ileri alıyorum. Bence de ölmüyor. Gel bir arka taraflara bakalım. Bu kalsın. Gel kaçacağız.
Aa kanka bu gidiyor bu arada. Bu gidiyor, uzaklaştığında biz geri dönmemeliyiz. Gitti mi?
Yok gel gel. Shift'le eğil lan.
<gasps> Onun...
Kaç. Ben kabine gireceğim. Geldim geldim. Gitsin o, gel ya. Abi bu ne sıkıntı bir şey lan. Benim şeyim, baltam kırılacak bu arada.
Aşağı indi bu arada.
Aşağı indiyse nasıl sana oradan vuruyor? Buradaki aşağı indi. Tamam tamam gel gel. Orada orada bak, gördüm ben orada. <gasps> Ah, bana vurdu.
Adam şu an içeri doğru gitti. Şu an ben izliyorum adamı. İçeri doğru gitti adam. Gidiyorum yavaş yavaş.
Ben aşağı indim, sen de gel. Tayfun buradayım bak, zıplıyorum. O buranın da aşağısı var lan. Önce buraya bakalım. Crafting table var.
Kabini açık bırakalım da.
Ben burada bir craft yapayım da.
Yemek yapacağım kendime, yemek.
Of.
Ah.
Bak bak yeni botum nasıl?
Ekmek yap.
Living room gel gel. Living room falan diyordu şeyde. Aa şalter var.
Aa yayı buldum. Kanka alsana bu yayı.
Uy.
Bende yayı var.
Yavaşlık oku da olsa.
Oğlum bu kim böyle?
Bu da kayıp herhalde.
Bu.
Adamın kaç... Oh!
<gasps> Kanka şuradaki şey koyayım mı diske?
Kalkan var. Aldım. Her şey söylüyorum. Bence buraya gelebilir ama şu kapıyı ben bir açıyorum.
Koyayım mı diske?
Ora nere? Aa bura gel gel, bura açıldı.
Adam boş.
Burası şey mi? Aa evet bak burası orası.
Adamın geldiği yer.
Evet adamı ilk gördüğümüz yer kanka. Yukarıya çıkıyor, hapishaneye çıkıyor burası. Var mı aşağısı? Laboratuvar bak, burayı da açmamız gerekiyor.
Oo. Şu ne?
Hangisi? Bak bak duvar kırılmış gibi lan.
Şey tabloya bak. Tabloya bak bir.
Şura kırılmış.
Harbi tabloya bak.
O arkadaşları.
Altın kılıcı ben cepleyeyim de.
Altın kılıcı ceple ceple. Her şey ceple. Okları bana.
Aha gel gel gel. Gel buraya gel buraya gel.
Oy o ne?
Aha.
Oy al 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 diyeyim de ben set olacağım.
Bana baksana be.
Oy.
Kanka bekle. Kanka bunu koyayım buraya. Şunu.
Bak canavar gelirse ama.
Şu dolabı açayım ben, tamam mı?
Bir dakika.
Çaldığımız gibi direkt bunun içine kaçacağız.
Ah.
Ne yaptın lan?
Ha boiler room. Çıkış burada. Hani yazıyor diye günlükte boiler room'dan çıkacaksınız diye.
Hı hı.
Altı kapıyı açınca çıkabiliyormuşuz.
Efe özür dilerim.
Gir gir. <laughs> Gir al.
Kapasana kapı. Kapı.
Oh, sus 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 sus.
Merhaba.
Arkamı döneceğim ben sana. Bu kayıt ne lan böyle?
Öksürüyor kuş. Ne yapıyor oğlum?
Aç şunu aç gidelim çık.
Çok kötü oğlum. Aşırı şey yani. Psikoloji bozuyor.
Laboratuvar diyor. Burada laboratuvar. İki tane laboratuvar var bu arada. Abi çok karanlık lan. Kapalı bura.
Değil mi? Gelecek bu arada.
Buranın kapağını da açacağız herhalde.
Biz bence şu şalterleri açmalıyız. Kapılar açık çünkü bu.
Bunlar bize vurmuyor. Bunlar köylü. Kaçırdığı köylüler.
<gasps> Adam orada, adam orada, adam orada. Sakin, geliyor, geliyor, sakin.
Gel gel aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in. Bizim şeye çıkalım mı? En üst kata gel. <gasps> Tayfun. Tayfun. Kabine gir.
Ölüyor mu?
Ölüyorum. Kabine gir.
Girdim kabine.
Sen adam senin yanında değil mi?
Yo. Bizim bir anahtar bulmamız lazım.
Abi ben anahtar, ama anahtar bulmayacağız. Kapıları açacağız. Ben şu adamları çıkaracağım ya dışarı.
Oha altına.
Burası neresi lan?
Ben gidiyorum lan şu an.
Aa, hiç girmediğimiz bir yerin şeyi var. Kanka üst katın kamerasını gördüm, gel. Üst kat atik. Onu ben çıkardım.
Acaba.
Oğlum üst katı görüyorum şu an. Üst kata bir şekilde çıkmamız lazım bizim de. Buraya da daha önce gitmedik. Gel. Araştırılacak çok yer var.
Kanka adama sesi geldi. Bağırdı bağırdı. Hani şu vurduğumuzda bağırıyordu ya.
Ben kabine girdim. Kabinde misin?
Gerginim. Bir dur. Gerginim şu an. Oğlum şunların tipine baksana. Altıma.
İyi, merhaba abiler. Ne dedikodusu? O adam alt katta mı?
Abi pardon.
Adamı gördüm, geliyor. Tayfun geliyor arkamda. Çabuk sen kabine gir. Arkamda arkamda. Kabine gir. Ben boşluktan geçeceğim.
Ölme he.
Ses yapma. Uzaklaşsın. Görüyorum adamı şu an, o cihazın biraz arkasında kanka. Evet, adam şu an dolaşıyor kanka.
Aa! Bir şey kaçırdık bu arada.
Bence de bir şey kaçırdık da. Bak şu alta şuradan inelim gel. Bence olay şu an üst kapıları açmak ya. Ben bir alta daha indim.
Şimdi ben de başa geleyim seninle beraber. Laboratuvar. Aha saniye lan acaba bu bir şey olabilir. <gasps> Kanka!
Ne?
Biliyordum. Biliyordum.
Ne?
Düşünmüştüm. Düşünmüştüm bak.
Ne buldun lan?
Ta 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 ta.
Oha. Demir kılıcı ben aldım. Sen netherite al.
Ya ben düşünmüştüm işte ya. Kanka şey her şey.
Helal lan sana.
<gasps> Kanka burada bir yer var. Kanka burada bir yer var.
Tabloya mı?
Kanka burada bir yer var.
Ha, o tablodan çıktı. Tam bir dakika geleceğim.
Tamam.
Tablodan mı çıktı?
Engine room. Evet. Motor odası var. Çıkılıyor mu?
Ha, ben buraya girmemiştim.
Buradan geçilmiyor.
Aa, çökmüş burası, çökmüş.
Aa buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Buradan bir yere gidiliyor ama.
Çok dikkatli ol, çökmüş çünkü burası.
Hadi aha geçtik. Tamam, sıkıntı yok.
Geçtim.
Şimdi burada merdivenimiz var.
Aa, merdiven üst kata taşıyacak lan bizi bence. Atike taşıyacak.
Bu ne?
Burası ne? Kurt. Aa!
Aç aç aç.
Kapılar aç aç aç. Oy dur.
Bu ne?
Engine room valve.
Engine.
Aa, engine room motor odası açıldı, gel. Engine room. Burası engine room ama. Courtyard açıldı, gel gel gel.
Ha burası mı açıldı?
Oy gel önce buraya bakalım.
Courtyard. Haydi sıra sıra aynen.
Aa, dışarıya çıkıyor lan. Aa bak bak, giriş orada kanka, giriş orada bir yerde.
Bahçe.
Bu ne?
Ev mi lan? Ne bu?
İskelet. Dinozor kemiği, dinozor.
Eke miydi bu?
Adam ne arıyorsa dinozor.
Aynen.
Burada kanlar var lan.
Hadi takip edelim. Oha.
Oy.
Abo.
Ceset taşımış. Sana da bir ses geliyor mu?
Kanka. Kanka. Kanka.
Gelemiyorlar, gelemiyorlar. Dur, sessiz ol. Koşacağız tamam mı? <gasps> Tayfun, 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 Tayfun.
Oo.
Kaçıyorum ben arkadan.
Ben ölüyorum galiba.
Ben kaçıyorum.
Kalbim var.
Kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Geliyor musun arkamdan?
Lan terk edildim. Adana beni sıkıştırdılar kanka. Efe maalesef.
Geliyorum, geliyorum.
Aa öldüm. Tamam öldüm.
Dur bakacağım bir oraya. Geliyor, geliyor lan.
Acil gel.
Kırmış evi, kırmış evi. Aa, üst kat.
Selamünaleyküm.
Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci bölüm 9 like'da arkadaşlar. Gerçekten güzel bir seriydi bence.
Tabii ki de.
9 like'da devam.
Oynamam bir daha. Bir daha oynamam. Eski git hanım ya. Şaka yapıyorsun.
Bak kayıt almam.
Oğlum hadi of ya.
Ne hadise? Bir daha mı başlatacağız map'i ya? <laughs>
Yalan söylüyor.